Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Pikachu G G Oğuzhan. Bugün Rise of Kingdoms'ta yeni gelen güncelleme hakkında bir video yayınladı ve bu videoyu yine paylaşacağız. Belki görmeyenleriniz olmuştur yine. Bu video Rise of Kingdoms'ın official kanalından paylaşıldı. Rise of'un böyle Discord adresini vesaire takip edin. Yani orada sohbetler İngilizce vesaire dönüyor ama duyuruları muyuruları kaçırmazsınız en azından. Şimdi bu videoya geçelim. Videonun tabi sesi kısılı olacak. Önceden de bir video yayınlamışlardı. Şimdi bu güncellemede Ok Kulesi falan hakkında bir şey gösteriyor. Burada babacım giriş yapıyor. Müze müze yeni gelen etkinliğin adı işte birlikte yapılan etkinlik, bildiğiniz üzere. Burada mesela görüyoruz. Birlikte yapılan on kere sandık patlatma vesaire. Burada aynı sıralama, heykellen takaslar vesaire. Bu aynı şekilde devam ediyor ama şurada bir değişiklik var. Burada e, sandık alıyorsunuz. Normalde burada tema alıyorduk. Bu değişmiş. Bir de e, şurada başka bir sandık daha var. Belki bu da süsleme olabilir. Tam kesin bir şey diyemeyeceğim. Veya başka bir şey de olabilir. Yine altta heykeli görüyoruz ama. Burada ayrıyeten böyle de bir şey eklemişler etkinlik hakkında. Burada hunt falan diyor, bir şeyler diyor. Race Against Time Event diyor. Zamana karşı yarış falan. Burada da bir sandık var. Bu sandık nasıl bir şey yani, bizi free to play'ler halledebilecek miyiz tam bilmiyorum. Bunların çevirisine ben hatta bir bakayım şimdi. Şuradaki mesela The Precious Pottery Event dediği solda gördüğümüz etkinlik. Çömlekçi bıçağı elde et diyor. Potter's Knives diye e, çömlekçi bıçağı. Şurada yüz seksen saniye diyor. Bonus diyor. Time during the race against time event. Zamana karşı yarışta e, yüz seksen saniye yani üç dakika bonus elde et diyor. Benim anladığım. E, alttakine bakacağım yine. Yanlış olmasın diye. Bir şey bulmamız lazım. Find bulmaktı da. Hazine avı etkinliği geliyor. Treasure Event dediği de hazine avı etkinliği. Orada da diyor üç dakika içinde bulman lazım. iki kez diyor. Anladığımız kadarıyla iki kez hazine bul diyor. Çevirinin dediği kadarıyla tabii ki de. Yani bu şekilde belli başlı görevler verecek bize. Büyük ihtimalle bunları biz hallederiz gibime geliyor ya free to play'ler. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yıldız olabilir veyahut da daha fazla da bir bar olabilir. Onu etkinlik geldiğinde tabii ki de göreceğiz. Burada gelen temada okçu defansı yüzde beş diyor. Ama videoda şunu diyor. Tema seçebilme kutusu tarzında bir şey diyor. Yani o daha demin gösterdiğim kutu var ya. Bu kutudan acaba bu temayı mı seçeceğiz? Yoksa belli başlı temaları da seçebilecek miyiz? Ama sadece burada okçuyu gösteriyor. Belki Videonun İngilizce çevirisi belki farklı bir şey diyordur. Ben yanlış anlamış da olabilirim. Heh, dur tamam. Bak burada varmış. Te, kutudan doğru demişim. Frozen City diyor. Donmuş şehir. Bu donmuş şehir zaten yüzde beş okçu savunması veren tema. Daha demin gösterdiği tema. Trick or Treat. E, şeker ya da şaka teması var. Sour Song da neydi? Bir şeyin şarkısıydı da neyin şarkısı? İkicinin şakası diye çeviriyor. Ona şimdi bir oyun içinden bir bakarız ona. Önceden sahip olunan temalar, yani bu üç temaya da sahipseniz anladığım kadarıyla veyahut da birini seçtiniz diyelim, o otomatik olarak iki bin cevhere mi dönüşecek? Orası tam anlamış değilim de. Üçüne de sahip olmanız lazım anladığım kadarıyla. Ya da birine sahip olacaksın, tıklayacaksın, o otomatik olarak iki bin cevhere dönüştürecek. İkisinden biri zaten. Diğerlerini göstermiyor. Yeni bir etkinlik çıkardılar. Olimpiya gibi vesaire. Burada bir kıta seçiyorsunuz. Ekipmanınıza vesaire bakılmayacak. Burada yedinci seviye bir belediye binası olması lazım. Bu sizin oynayışınıza bağlı bir şey herhalde. Benim anladığım. İşte öndekini de arkadakini de değiştirebilirsiniz. Burada savaş kurallarını vesaire gösteriyor. Ödüller, buff'lar falan. Misal haritada paralı askerler var. Bak gördüğünüz gibi. Bu paralı askerleri kendinize çekip mesela on K. Savaş sonunda da en fazla kıtası kalan, hani diyelim ki bu adam savaşmıyor ama ortalıkta dolanıyor. Bu adamın kıtası yüz yirmi yedi bin. Bu adam birinci oluyor. Öyle bir oyun. Onu da zamanla göreceğiz. İşte bahsedilen şu meşhur ok kulesi. Ok kulesini mesela bu şekilde K V K'da kullanıyor benim anladığım. Şehrinin yanında bir yere Borgni'yi koyuyorlar. Birazdan bir fotoğraf daha göstereceğim size eğer bulabilirsem oyun içinden. Bir menzili var. Çok hızlı geçiyor videoda ya. Gördüğünüz gibi yani. Yeşil alan içindeki kıtalara vurabiliyor. Ee, bu şekilde buradan da çakabiliyor uzaktan uzaktan. Şimdi bir de şehire de vurabiliyor bu. Şehrinizin yanına kurdunuz. Bu alan içinde bulunan şehirlere de vurabiliyor. Yani siz oyunun dışında da olsanız yine vurabiliyor. Kalkan var. Kalkan etki etti mi anlamadım. E, komutan filtreleme sistemi koymuşlar. Bu bazılarımızın işine yarar yani. Burada liderlik, e, piyade, okçu, süvari, e, entegrasyon diye veyahut da e, conquest, gathering, e, bu toplama, barışı koruma, e, garnizon, fetih demek de hani oyun içinde farklı çeviriyordu yanlış bilmiyorsam. Burada da legendary, epic, yani sarı, efsanevi, mor, mavi, yeşil. Biz öyle sınıflandırıyoruz. Leveline göre, yıldız leveline göre, gücüne göre falan diye de yine ayırmışlar mesela bu şekilde. Buradan tak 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 seçtiğinde sadece mesela ikisi göründü. Hacı dayı diyor ki bu güncelleme bu kadar diyor. Kameraya bile bakmıyor.
Görüşürüz diyor. Şimdi daha demin videoda bu Cheroli krizinde olan Torgny'yi görmüştük. Burada skill'ler mikiller var. Yani bu bunlar gelebilir. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü videoda da vardı. Yani bin doksan üçte de zaten biliyorsunuz o zaman adamlar önceden bunların resimlerini falan bulup atıyorlar. Nereden bulup atıyorlar bilmiyorum da. Şu an net değil. yüzde yüz değil ama bence gele- bunlar gelecek. Yani bunlar gelecek. Neden bunlar gelecek? Videoda bile Torgny'yi gördük yani. Torgny'yi gördüysek babacım, e bu Vafura da gelir yani. Menzilli falan diyor, gördüğün hani range bir menzil demek. Buraları falan hiç şeye çevirmeyeceğim. Bazen çünkü çeviriler bozuk gelebiliyor veyahut da komutan geldikten sonra da skill'lerde bir değişme falan olabiliyor. Arrow Tower diyor. Bak ok kulesi diyor. Pasif skill. Bunu siz göremiyorsunuz herhalde. Bir kamerayı kapatayım. Torgny'nin uzmanlık. Anladığım kadarıyla bu. Expert skill'i. Yeni skill işte pasif skill diyor. En son kelime. Bildiğim kelimeleri çevireceğim. <laughs> Arrow Tower yani ok kulesi diyor baba. Yani bu adam ok kulesinden yüzde yirmi beş bir şey daha fazla yapıyor. Units diyor. Bilmem ne birimlere bir şey bir şey. Mesela bunda ne var? Bunda da aynı şey yazıyor. Ama bu preparation diyor. Bu da aynı şey yazıyor. Aynen aynı şey yazıyor. Aynen skill'leri farklı. yüzde yirmi iki bin. iki bin ne lan? Oo, skill'ler farklı farklı. Değişik şeyler var. Yani bu oyuna bir yenilik katacaktır. Yeni K V K sistemi, hani Kahraman Marşı da mesela bence bu yüzden gelmedi. Bir önceki eşleşmede. on altısında güncelleme olacak. Sabahın altı U T C'si yani bizim T R saatiyle dokuzda güncelleme olacak. Etkinlik güncellemeden iki sonra iki hafta içinde devreye girecek tarzında bir şey diyor. Etkinlikle beraber yükleme ödülü de gelecektir, haberiniz olsun yani. E, sisteme mesela bakalım. Burada işte diyor Harikalar Müzesi sürümüne güncellemeyi planlıyoruz diyor. Ondan sonracığıma Hazine avı, bahsettiğimiz işte bu tarz etkinlikler. Destansı şehir teması seçim sandığı. Ha, bunu ben demeyi unuttum. Yani demeyi unuttum dediğim seçimi diyemedim bir türlü. Seçim sandığı işte buradan kil mesela toplayacağız. Çömlek toplayacağız işte vesaire, bunları toplayacağız. Harabe savaşı sekiz vali bir kıta seçecek. sekiz kişiden sadece birincisi, bir tanesi birinci olacak. Yani oradan da ödüller gelecek. Ödülleri bilmiyoruz. Ya ödüller acaba nasıl? Burada sekizden dörde düşürdü falan, bunu da göremedik. Kahraman Marşı'nı güncellediği için öncü etkinliği şeklinde bir şey diyor. Bunu ben yayında falan konuşmuştum. Ufak ufak üstünden geçeceğim sadece. Çöl K V K'sı ilk çıktığında da aynı bu şekilde öncü ödülü vermişlerdi. Mevzu bu yani. Kahraman Marşı'nda çok bir değişiklik yapacaklarını zannetmiyorum. Adını değiştirmişler galiba. Kahraman Marşı güç desteği şeklinde. Menzilli çarpışmayı işte buraya eklemişler. Diğer K V K'larda anladığım kadarıyla yok. Yani Çöl Fethi'nde veyahut da sekizli'de veyahut da Çağların intikalinde yok galiba bu. Hikayeye özgü komutanlar sadece bu hikayede kullanılabilir ve hikaye sona erdiğinde kaldırılır. Acaba Torgny ve Vafura'yı mı kastediyor? Benim anladığım o, o ikisini kastediyor. Bu acemi göçü artık son jumplarınızda yapılıyor bu arada artık. Son jump demeyelim. Jump yine devam edecektir ama eskisi kadar rahat olmayacak. Çünkü birinci K V K'da olan bir yerlere gitmeniz lazım. Mesela şöyle ki Haçlı Arefesi başlamamış krallığa, hatta ve hatta Haçlı Arefesi'ne on günden daha fazla süresi olan krallığa gitmeniz lazım ki orada bir jump yapasınız. O da birazcık zor zaten. Birinci K V K'da hani neyin jump'ını yapacaksın? Ne lohar birikmiş ne şey birikmiş. Yani sadece yapacağınız jump şöyle olur. Eğer ki tabi lohar vesaire biriken bir yer bulursanız yapabilirsiniz yine. Hele öyle bir yer bulduğunuzda artık daha da üst seviyede bitirebilirsiniz. Çünkü herkes birinci K V K'yı bulamayabilir. Ne olacak? Mağaraları toplayacaksınız. Sisi açacaksınız. O tarz ödülleri alıp göç edeceksiniz. Belediye binanızı sekize atmayacaksınız yine. Güncelleme böyle. Geldiği zaman yine detaylıca bakarız. Detaylıcadan kastım da şey, komutanlara bakarız veyahut da etkinlikte nasıl olmuş ona bir bakarız. O kadar olur. Bizim K V K'nın durumu da bitik. Sonuncuyuz. Hiç uğraşmadılar bile. Dediler ki birinci olma gibi bir amacımız yok. iki yüz yirmi bir milyon puanımız var mesela. Birinci yedi yüz dört milyon puanında şu an. Eğitim aşamasının son günü. on iki saati kalmış. Yarın yağmacı kaleleri var. E, buradan da beş yüz elması, şunları şunları da aldım ben zaten. Ha, hazır bu videoya da girmişken bu videonun şerefine de <laughs> yağmacı da kesmedim. elli dört tane kutu olmuş. Bu elli dört tane kutuyu da beraber açalım. Bakalım ne düşecek içinden. Ben artık yağmacı kesmeyi bıraktım yani. Fetih sezonu Kristal K V K'sında A P harcamak daha mantıklı geliyor bana. Şurada mesela iki günlük hız var. üç günlük hızdan bir tane atmış. Yani beş günlük hız, sekiz saatlikten de beş tane atmış. üç saatlikten de on altı tane atmış. iki günde burada desen yedi gün. Hadi iki günde buradan olsun. dokuz gün, bir de yağmacıları keserken on gün. Yani on gün hız kastım. Bunun haricinde materyal olarak da işte bir şeyler damlamış. dört yüz, altı yüz cevher, yedi yüz elli cevher, bin iki yüz elli cevher, o kadar. Allah bereket versin diyoruz. Biraz kaynak maynak. İki mavi deri var. altı. Moru yok mu? Mor, mor yok galiba. Mor hiçbirinden atmamış. Videonun kapanışını yaptım ben. E, videonun kapanışını yaparken kamerayı kapattık ya şu Torgny muhabbetinden. <laughs> Kamerayı tekrardan açayım, öyle yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok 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 iyi bakın.